Kıyamet koptuğu an burada gündüzse, Amerika'da geceyse güneşin ters doğması nasıl olacak? Hürmetlerimi arz ederim.
Nasıl ki şu anda güneş burada doğduğunda evet, başka bir yerde batmıştır. Burada batarken başka bir yerde doğmuştur. Gün boyunca bu böyledir. Bir gün içinde dünyanın her yerinde güneş hem doğmuş hem de batmış olur. Aynı şekilde kıyamet günü de öyledir. Bütün galaksilerde bütün güneşler çift çifttir. Bir tek bu bulunduğumuz galakside güneş bir tanedir. Bir tane eşi kayıptır yani. Kıyamet günü geldiğinde güneşe bir şey olmuyor. O kayıp olan güneş doğuyor. O doğduğu için ters taraftan doğmuş olur. Dünya dönerken o ters tarafta durmuştur. Bu durumda tersten doğmuş olur. Bütün dünya için aynıdır. Evet, yani bir yirmi dört saat geçtiğinde dünyanın her yerinde güneş hem doğmuş hem de batmış olur. Batıdan. Şimdiki güneş nasıl doğudan doğup batıdan batıyorsa, bütün dünya için bu farklı farklı zamanlardaysa, evet, aynı şekilde gene öyle olur. Güneş batıdan doğar, bir yerde doğarken başka bir yerden batıyor. Evet, bütün dünya için bu böyledir. Yani hepsi onu görmüş olur. Batıdan doğduğunu görmüş olur. Evet.